Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mutluluk T V kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ecrin Nehir. Bugün sizlerle birlikte e, sürpriz kutu açacağız. Yani yap işte açacağız. Şimdi videoya geçelim. Evet, bu ortamın içinde şimdi başlayalım. bir, iki, üç. Açıyorum, açılıyorum, açılıyorum. Lol bebek yapboz. yüz parça. Bime gelmişti on Kasım'da. Ee, Cuma günü, on Kasım Cuma günü. Bunu yapbozdan aldım. yüz parça gördüğünüz gibi. Böyle lol bebekli küçük parçalar arkasında. Böyle ee, yaş şeyleri var. Böyle. Şimdi içini açalım. Evet, böyle parçaları küçük. Küçük parçaları. Bu part bir, part ikisi gelecek arkadaşlar. O zaman takipte kalın. Evet.